Merhaba arkadaşlar. Bugün hızlı okuma konusuna değineceğim. Hızlı okuma nedir? Faydaları nelerdir? Bunlar üzerine biraz konuşalım. Ee, öncelikle hızlı okuma göz kaslarımızı geliştirerek, bunun yanında yine hızlı okumamızı engelleyen sebepleri öğrenerek, yeni teknikler üzerine katarak yaptığımız bir çalışma. Hızlı okumanın üzerine e, yaklaşık olarak iki katı okuma hızınız gelişir arkadaşlar. Şimdi ben şu ana kadar yaptığım eğitimlerde şöyle bir durumla karşılaşıyorum. İnsanlar hızlı okuma ile okumayı sevme konusunu karıştırıyor. Velilerim çoğundan duyduğum şey işte aslında çocuğum okumayı seviyor, nasıl olsa okuyor olayı olabiliyor. Hani birçoğu şu anda teknolojiden dolayı daha uzak ama daha önce duyduğum özellikle konu buydu. Şimdi arkadaşlar bir insan okumayı çok sevebilir ama hızlı okuma bambaşka bir olay. Yani ben de mesela yıllar önce e, kitap okumayı çok seviyorum ama o kadar yavaş okuyordum ki e, diyelim ki o kitabı gece gündüz elimde tutarak bir haftada bitiriyordum. E, hızlı okuma olunca okuma hızınız en az iki katına çıkıyor ve tabii burada önemli bir koşul var. Yani ödevlerinizi yaparsanız, egzersizlerinizi tam olarak yaparsanız bu geçerli. Aynı kitabı işte bir hafta yerine üç günde bitirebiliyorsunuz, bir günde bitirebiliyorsunuz. Bu kişinin potansiyeline göre değişiyor. Herkesin hızlı okuma seviyesi de kendine göre artıyor. Yani biri beş yüz kelime okuyorsa sen de beş yüz okuyacak değilsin. yüz kelimeden iki yüz kelimeye çıkmak senin için bir başarıdır. Bir diğer işte üç yüz kelime okuyordur, altı yüze çıkmak onun için bir başarıdır. Hani öyle öğrencilerim oldu ki böyle kırk elli kelime okuyan öğrencilerim bile oldu. Bunların hızlanması bizim için birer başarı. Yani çocuklarımız okumayı sevmiyor. Hatta bazen biz bile sıkılıyoruz okumaktan. Bunun nedeni de aslında beynimiz çok hızlı çalışırken göz kaslarımız güçlü olmadığı için, daha ağır olduğu için yavaş okuyor ve bununla birlikte bir de okuduğumuzu anlamıyoruz. İşte hızlı okumanın, siz hızlı okudukça aslında anlama ve algılama oranı da artar. Peki bu hızlı okumanın bize ne gibi faydaları olur? Hani bu kursa katılırsak öyle söyleyeyim. Bir kere okuma hızımız dediğim gibi iki katına artar düzenli çalıştığımızda. Özgüvenimiz artar. Kısa zamanda çok kitap okuyacağımız için hangi meslek dalında olursa olsun daha başarılı olabiliriz. Okuma yanlışlarından kurtuluruz. Beynimizi iki yönlü kullanarak biraz daha zihinsel aktivitemizi arttırırız. Dikkat ve konsantrasyon süremiz yine yüzde elli oranında artar arkadaşlar. Okuduğumuzu anlama ve hatırlama gücümüz daha tatmin edici olur, daha yükselir normale göre.
İşte bir haftada okuduğumuz yazı dediğim gibi on günde okuduğunu belki iki üç günde ya da bir günde birkaç saatte bu kişinin potansiyeline göre değişir. Okuruz ve daha da keyifli okuruz. Ve birçok öğrencimin hızlı okuma dersinden sonra okumayı da sevdiğini gördüm. Çünkü o artık sıkıcı halden çıkıp biraz daha zevkli, keyifli bir hal alıyor. Saatlerce bir masa başında ya da orada burada oturmaktan da kurtuluyoruz. Daha kısa sürede ya da işte düşünün bir araştırma yapacaksınız, kütüphaneye gittiniz, birkaç kitabı hızlıca tarayabilirsiniz. Çok güzel bir şey bu. İşte gözlerimizin kaslarını geliştiriyoruz. Görme ritmimiz, kabiliyetimiz artıyor. Aynı zamanda gözlere de faydalı bir çalışma arkadaşlar, göz tembelliğine. Sınavlarda çok önemli. Buraya özellikle değiniyorum. Sınavlarda düşünsenize bir öğrencinin bir soruyla bile belki binlerce kişinin önüne geçiyor. Hızlı okuma eğitimiyle hemen hemen yirmi dakika, yarım saat öğrencimiz zaman kazanır. O nedenle öğrencisi olanlara mutlaka tavsiye ediyorum. Ee, hızlı okuma eğitimiyle ilgili bilgi isteyenler için de ben aşağıya e-mail adresini bırakacağım. Oradan da bilgi alabilirsiniz. Şimdi sınav sorularını tekrar etmek için de zamanımız kalır. Hani yirmi dakika zaten bir kazandığımızda düşünün, tekrar dönüp kontrol etme zamanı da olur. Okuduğumuz yazıların ana fikrini çok daha kolay anlarız. Belli bir sürede okuyup anlama oranımız artar. Her gün daha fazla belki gazete, kitap, dergi gibi yazılar okuyabiliriz. Zamanımızı daha düzenli kullanırız, verimli kullanırız. Zihnimiz çalıştığı için daha aktif ve verimli oluruz. Ee, okumayla böyle çalışmalarımızı kesintiye uğratmadan kısa zamanda daha çok bilgiye ulaşabiliriz. Ki şu anda biliyorsunuz kova çağında bilgi o kadar hızlı akıyor ki e, biz de ne kadar hızlı ve anlayarak okursak daha da avantajlı hale geliriz. Şunu da öğreniriz. Her yazının aynı amaçla okunmadığını, aynı hızda okumanın da bir mantığı olmadığını, bunları esnek okuyucu nasıl olur, birçok tekniği de yine öğreneceğiz eğitimde. E, aynı zamanda okuduğumuz yazıda verilen mesajı da daha çabuk anlarız. Hani bazen de görüyorum öğrencilerde işte ilk geldiklerinde okuyor. Normal okuyor ama ne anlatıyor burada diyorum. Mesela ya anlamadım, tekrar döneyim. Okuduğunu kavrama, oradaki mesajı yakalama önemli bir konu. Hakim, avukat, çok evrak okuması gereken bütün meslek dallarında bunları okumak daha zevkli hale gelir. Daha hızlı okursunuz. Yine öğretmen arkadaşlarımdan hızlı okumayı alıp da bunu hem öğrencilerine hem kendilerine faydalı hale getiren arkadaşlarım var. Daha hızlı sınav kağıtlarını, öğrenci ödevlerini kontrol eden arkadaşlarım var. E, kendimize ve sosyal yaşantımıza tabii daha çok vakit ayırırız. Okuyacağımız bir şey daha kısa sürede okuyunca geri kalan zamanda başka şeyler için değerlendirebiliriz. Ya da o süre içinde daha çok kitap okuruz, daha çok dosya okuruz. E, muhakeme yeteneğimiz gelişir. Bu potansiyel yeteneklerimizi de Daha aktif hale getirmemiz için bize bir özgüven kazandırır. Hani yarım kalmayacağı için böyle yarım kalan kitaplar, yarım kalan ödevler, dersler, notlar, bunlar olmayacağı için özgüvenimiz de artar. Dediğim gibi kısa sürede çok kitap okuyacağımız için hangi meslek dalı olursa olsun başarılı oluruz arkadaşlar.